Ve bu kazayı duyan Ferrari'nin abisi hemen olaya hıp hızlı gelirken helikopterin inmesiyle gaza kökleniyor ve buralar ona rampa gibi geldiği için tıra girip çok kötü bir şekilde kaza yapıp 4 kişi hayatını kaybediyor. Hem de kötü bir şekilde. Bir kaza bir faciaya döndü. Zincirlemenin zincirlemesi kazası oldu. Neyse ki bu arabalara herhangi bir şey olmadı. Ferrari kargo aracına çarpması nedeniyle Ferrari'nin borçları ödenecektir. Kargo ve Mercedes'in yedek tekeri uçarak hemen o rüzgarda yol bile düştü. Ortaya çıkanlarsa Mercedes'in yedek tekeri düşüp metrelerce hatta kilometrelerce uzağa sıçrıyor. Gördüğünüz üzere Mercedes'in yedek tekerleği uçup gidiyor. Ve görünenler ise budur. Söylenenlere göre araç bir ustadaymış. Ustanın sebebi ise bu parçayı AI ile yapılmıştır. Bu parça gerçektir ama AI ile kaldırılıyor. Evet, bu parçayı söküp arabanın yol tutuşu dengesini, yani alttaki havalandırma dengesini bozuyor. Yani arabanın teknik sorunları ve bu parçası da arabanın hava girişini bazı noktalardan engellemesiydi. Bu parça yolda unutmamış, ustası çıkarmış. Günler, yıllardır güvenilen ustası ona bunu yapınca tabii bir facia. Ve bundan 10 kilometre sonrasında, 1 kilometre sonrasında otoban açılıyor. Hatta 5 kilometresinde. 5. kilometreden sonra burası bittikten sonra uçak gibi giden, yani 100 kilometre saat hızla giden araç kaza yapıyor. Ve evleri de çok uzakta değildi zaten. Evleri de buradaydı. Bu noktada abisi hıp hızlı gelirken zaten çok hızlı geliyordu. Ustanın mekanına bile girecekti. Buradan şöyle dönüşü vardı. Gösteriliyor. Evet sayın seyirciler, gidiş şekli Bu değildir. Asıl dönüş şekli budur. Buradan kayarak giden kişi AI ile alınıyor. Çünkü yanlış gösterimdir. Bu şekilde giderken drift atıp kaza yapıyor ve sonrasında ise oralara vurup geçip gidiyor ve döndükten sonra gaza tekrardan yükleniyor. Araç Jaguar olduğu için hemen 200 km saat hıza çıkıyor. Ve sonrasında ise olanlar oluyor işte. Kazaya bulaşıyor o da ve son görünüşü. Ve ustanın tek sorunu bu bir egzoz sistemini çıkarmış ve bu parçaları da sökmüş ve bu parça en önemli havalandırma noktasındaki parçaları da ayırmış. Neden bu parçadanmış? Klima sistemi o kadar kirlenmiş ki neredeyse bu hali almış ve usta çıkarınca bu parçayı geri takmayı unutmuş ve polisler hemen ustanın yanına geldi. İşe dahil olan usta tutuklandı. Ve haberimiz bu kadardı. Bu üzücü habere destek olmak isterseniz kanalımıza abone olup like atabilirsiniz.